Yapmıyor yani.
Tanıtır mısınız?
Bunlar bu Foraman'ın kızı, bu Dileğen kızı, babası cezaevinde, bunun annesi yok.
Ne diyor ya?
Tabii bunun annesi de sen fena. Pavyon spor. Bunun annesi falan, hepsinin anneleri çok kötü yani.
Ne diyor ya?
Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Bir sorudur. Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
Yok amma.
Elini indir. Amına kodum mu? Kafanı gözünü yararım senin. Amına koyduğumun ayçiçek sap.
Türk Telekom'lu olmamın bildiğiniz bir nedeni var. Doya doya cepten.
Kralını götten.
Ya he he amık keli bir sen akıllısın. Kudur orospu çocuğu.
Taner. Normalde ben tavuğun kemiğini s**mezdim ama bu tavuğu gördükten sonra köküyle beraber s**eceğim.
Sen beni bile bilirsin, ondan hiç şüphem yok.
Yani.
Anlatmamla.
Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Yok yok inanmıyor yok. Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
Senin alet pislik motherfucker.
Hayır. Hayır dedim. Hayır dedim. Siktir git lan.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım. Amına koyarım seni. Lan ananı sikeyim.
Sorusunun ilk cevabı şudur. 2023'te bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek. Öyle bir noktadayız artık. Bugüne kadar
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Bir de ben tehdit mi ediyorum sikik? Ne biçim müşteri temsilcisisin? Ben bir sikimi temsil edemez. Beni başka yetkili birine bağlasan.
Şu an
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
İlyas Bey bir dakika beni dinler misiniz?
Dinliyorum.
Şu an burada en yetkili kişi benim.
Amına kodum o konuşmasını bilmem pezevenk.
En yetkili kişi benim burada.
Ben her şeye tövbe ettim, pavyona başlayacağım.
Onur Kaya, 8 yıllık dostum Erdem Yılmaz bugün vefat etti. Senin sabındı. Seni görmek isterdi, hep fırıncılık yapıyordu. Sabah saatlerinde götüne fırın küreği girdi.
Masaya mı vurayım? <laughs> Neyi?
Kardeşim ya bir köz koyacağım mı, yengen kurudu.
Senin ağzını yüzünü sikerim ha.
Özür dilerim abi, kusura bakma abi.
Çok sıkılıyorum arkadaşlar. Bu ne ama? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındım mı? Evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni. Yeter.
Ne oluyor dışarıda?
Dışarıda ne oluyor derken?
Neredesin? Alo! Ulan neredesin sen? Kaç aydır bu edikliğe niye gelme kurban oldum? Biz rakımızı neyim aldık her şeyimizi. Ulan benim kardeşim niye gel?
Şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Burası neresi? Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne. <laughs> Hamza.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of.
Sen benim canımı, aşkımı aldın. Şimdi ben senin canını alacağım.
Allah! Sen kimsin bre melun?
Çamaşırlarınızı neyle yıkıyorsunuz?
Koslayla. Aa!
Aa!
Bir şey söyle, cevap ver, bağır ama bir şey söyle. Sinir oluyorum şu susmana.
Çay yapsana.
Ne?
Çay diyorum. Çay çay çay.
Bak ne oldu biliyor musun? Yürüyor sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey alak. Hiçbir şey yok. Adam soruyor saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne bir soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mı satıyorum? Elbise nerede aldın sana ne?
İngilizceyle aranız nasıl? Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha.
Birbiriniz olmadan yaşayabilir misiniz?
Yaşarım.
Oh yeah.
Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be? Bırak o seni kaybettiğine yazsın. Haydi.
Valla kardeş yani mesai yarra yedik artık. Tıraş da olamayız, fon da çekemeyiz. Berberler de kapandı. Gelin bizi sikin. Korona moronasının amına koyayım ya. Bu ne ya? Hayatımızı sikiydiniz ya.
Paşa, hareket çek oğlum. Paşa.
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim oğlum ben.
Hangisi daha alçaktır? Orkun Işıtmak, Halil Söyletmez, Kaldırım.
Almanya, Almanya.
Çek Cumhuriyeti'nde hangi dil konuşuluyor?
Çekoslovak.
Çek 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 çek.
Dezenfektan hop. Hadi eyvallah.
Hop makas alayım senden. Abla dokundum açıldı ya.
İçecek var mı?
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce gidiyorum.
Take a
Gucci flip flops, Frankie hit your bitch.
İpek, bundan sonra eve ekmek getireceksin, tamam mı, çalışıp?
Tamam.
Para kazanman lazım, tamam mı?
Tamam.
Bundan önce hiç sen eve çalışıp bir şey getirmedin. Hep bir hazırdan yedin. He yok işte paraya getirmeyeceksin, tamam mı bundan sonra?
Tamam.
Tamam.
Gün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Yanana yandı gönül.